Bu nedir abi, nasıl yaptın?
Bu kabak kemağına da esinlenerek yapılmış bir şey. Ama ben bunu bağlama olarak çalıyorum. Bir yerde de hayır, hiç ömrümde görmedim.
Daha önce böyle bir şey var mı? Başka yerde duydun, gördün mü? Sen icat ettin.
Ben icat ettim. Bu Karadeniz'deki kemençeye de benziyor.
Evet. Karadeniz'in kemençesi üstü.
He.
Altı kabak.
Altı kabaktan
Su kabağın, kabak kemanının kabağı gibi.
kabak kemanların kabağı gibi.
He.
Bu üst tarafı normal üç telli bağlama.
Üst tarafı bağlama.
Bu şekilde. İsmini de koydum ben bunun ismi TOKUÇ.
He. TOKUÇ.
Evet.
Ha bir de bu
Sen daha önce yaşadın bunu.
yaşadın.
Taşın üstüne şeyi, çamaşırı koyup bunuyla tokucuyla dövülür.
He. Konur. Tokucuyla dövülür. Kir gider.
Ya işte bu bir yerde TOKUÇ.
Değerli seyirciler.
Bunu çalarken dinlemeyen kafasına da vuruyorsun. O da dayağı yemiş oluyor.
Evet.
<laughs>
Ha, yapıştırıverirsin kafayı.
Yapıştırıveriyorsun.
Şimdi değerli seyirciler. Esat Göksu'nun icadı. Altı kabak kemane, üstü kemençe, sapı cura, adı TOKUÇ.